Merhaba dostlarım, yeniden arkadaşlar. Bu günün ikinci videosu. Ee, pazar video arkadaşlar, altıncı gün iki tane video gelecek. Yani her gün iki tane video geliyor ama YouTube yüklenmesi hep zor olduğu için bazen gecikebiliyor arkadaşlar. Ee, bugün robot işgali oynayacağız arkadaşlar. Evet, bir şey söyleyeceğim. Burada bir şey gelmiş. Tamam, buna bakarız arkadaşlar. Evet, şimdi şu hurda metadan oynayalım bir. Ben e, robot tamam arkadaşlar, bakalım ne yapacağız şimdi burada. Belki de kutu falan açabiliriz. Bir büyük kutu. Güzel. İki tane koltuk kötü değil yani. Hadi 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 hadi. Ya bana geldi ya. Şimdiden yani doksan bire indirdik. Oha, doksan bir lan. Arkasından güzel bir hasar verdim buna. Ay hayır hayır hayır. Tamam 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 tamam. No problem. Güzel. yetmiş, altmış dokuzu mu indirdik? Ne oldu lan? Ben bunu atayım, yavaşlasın bu. Abi buna hiçbir şey olmuyor. Of be, güzel kaçtım ya. Robotlar da izin vermiyor bana bir. Of be. Şimdiden elliyi indirdik yani, kötü değil. Oğlum onu vursana. Ya mal mısın ya? Crazy Shop Yeti. Yeti derken yani YouTube demek istiyorum arkadaşlar. Güzel ya. Kazandık sanırım. Evet. Şimdi yetmiş dörde indirdik. Hadi hadi hadi, kaç kaç kaç. Güzel kaçabildik. Ya ölmedik arkadaşlar. Şimdi ben bunu yanına bir aksesuar yapmak istiyorum ve öldü, öldüm arkadaşlar sanırım. Evet, öldüm. Şimdi bu arkadaşımız kaldı. Bu da artık bunu öldürür yani ben bildiğim gibi. Hadi lan vursana. Güzel. Korkma lan, kazandık. Korkmaya gerek yok. Kazandık, evet. Hatta ben geliyorum şimdi. Oha. Wow. Hayır, kazandık işte. Ya oğlum sen beni vuramadın ya. Sana helal olsun ya. Ne söyleyeyim bilmiyorum. Kazandık arkadaşlar. Normal seviye geçildi. Evet. Şimdi zor geliyor arkadaşlar. Şimdi zor oynuyoruz. Hadi ya. Evet, kim? Oğlum Nita ne ya? Tamam, koltuğu bildik ya, Nita ne ya? Hangi insan Nita çekmek istedi? Belki de yıldız gücü var da yıldız gücü yok yani. Ay sonra çok güzel bir güçle vuruyor. Hadi hadi hadi. Oha oha, hayır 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 hayır. Öldüm arkadaşlar. Oo, ölmedim, güzel.
Şimdi yetmiş sekize indirdik yani kötü değil. Ulti attım. Arkadaşlar gelecek sezon. Abi bir de bir şey söyleyeceğim ya. Bugün evet altıncı gün arkadaşlar ben, söyle, ben söylemiştim ya. E, bu onun şeyi ne zaman gelecek? O doğru çıktı yani, yalan söylemiyorum. Demiştim ki ya pazar gelecek ya altıncı şey gün yani işte geldi altıncı gün arkadaşlar. İsterseniz videoma bakabilirsiniz orada. Evet. Hadi ya. Canım çok az. Oğlum bana vurmuşsan keskin nişancı bana vurabilir her an. Oğlum hayır, oğlum hayır, oğlum hayır. Güzel güzel. Oh. Beni kurtardı o kol. yüz yirmi beş bin can yani kötü değil. Hayır, hayır, hayır. Güzel, güzel. yüz iki bin dokuz bin sekiz yüz altmış. Oo. Oğlum hadi ya. Hadi ya. Hadi. Allah aşkına öldüm. Neyse ya kazandık sanırım bunu da. doksan, doksan, doksan ya yetmiş bin canı kaldı şu an. Hatta elli bin kaldı. Hadi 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 hadi. Güzel. Şimdi başlayalım. Şimdi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de çok güzel bir oynanış oluyor yani. Tek bir üç saniye bitirdik yani arkadaşlar yani bir yerden. Evet şimdi ne geliyor? Şimdi uzman geliyor. Uzmandan sonra usta geliyor. Ustadan sonra çılgın geliyor arkadaşlar. Bunu kazanırsak eğer e, savaş kutusu kazanıyoruz arkadaşlar. Evet. Geliyorum. Evet. Oluyorum şu an. Hayır hayır hayır. İlkten ölmek istemiyorum ya. Hadi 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 hadi. dokuz yüz altmış can. Oğlum hadi. Oo seksen seksen indirdik. Arkadaşlar öldüm ben. Öldüm mü ama bir şey soracağım. Bul var diye çok güzel oldu biliyor musun? Evet bul var diye çok güzel oldu. Oba güzel bu. Bu biraz yakından vurursa bence iyi olur. Evet hayır hayır Allah aşkına Allah aşkına Allah aşkına. Tamam. <laughs> Şununla bir yakalamacı oynuyoruz şu an. Ya. yüz seksen bin can kaldı şu an. Ama öfkelenmiş süresi de var hala bunun.
Buradan bir bastım yani. on bin falan hasar verdim şu an. Hadi lan Colt. Colt abi hadi. Hadi lan. Of of of, hayır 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 hayır. Yani çok oğlum ya, neden oraya gittik ulti? Oha. Öfkelendi. Ya böyle şey mi olur ya? yüz on yedi bin canı kaldı arkadaşlar. yüz on yedi bin iki yüz seksen. Ya oğlum hadi lan, hadi lan oğlum, hadi lan oğlum, hadi lan. Bak son yedi saniye. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Süper. Hepimiz geldi. Şimdi arkadaşlar atak zamanı. Ben hocam lan. Arkadaşlar öldüm ben. Çok kötü. Ya bu da mı gitti oğlum? seksen beş bin can kaldı şu an. Ya ölme Allah aşkına ölme. Oğlum keskin nişancı. Tamam, bul geldi arkadaşlar. Korkuya gerek yok. <laughs> Bul geldi yani, çok güzel oldu. Tamam, altmış bin can kaldı artık, şunu da bir öldürelim ya. Kızdım hakikaten. yirmi bin bir şey yaptık, canını yirmi bin azalttık arkadaşlar. otuz bin can kaldı da ben öldüm sanırım. Arkadaşlar bu robota nefret ediyorum. Bir keresinde söylemiştim yani. Ya aksesuarım da yok şimdi. Güzel bir atak yapayım şuna. Uf be. Arkadaşlar kazandık zaten de ama işte ben siz kazanmalarını istemiyordum. Tamam arkadaşlar kazandık ama zor kazandık. Hakikaten zor kazandık. Şimdi bir şey denemek istiyorum. Arkadaşlar kutu var şimdi. Acaba şimdi ne oldu? Kutu. Oo, garip oldu. kırk altı oldu. Geliyor mu? Hayır, gelmedi arkadaşlar. Garip bir şey oldu yani. Ee, kutuyu şeyde açtık. Görevde şey hazinesinde açtık arkadaşlar. Şimdi benim şurada iki tane görevim var yani. Neyse artık şunu başka zaman tamamlarız. Evet, yeniden gidiyorum. Arkadaşlar bir de e, benim akrabanın kanalıma abone olmayı unutmayın. İsmi Golden Man oynuyor. Güzel. Atak yapıyoruz şu an. Hadi öl şimdi. Hadi öl.
Tamam. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi hadi hadi, vur vur vur, hadi hadi. Ya öfkelenmiş için az kaldı arkadaşlar. Benim canım da az yani. Öldüm sanırım. Hayır, ölmedim arkadaşlar. Of be. Onun kapı gibi görmüşsün arkadaşlar. İki kişi birden vurursa bug'a girdi oyun. Yani biraz kaos şimdi bug'a girdi. yüz altmış yedi bin. yüz elli dokuz bin. <laughs> yüz otuz bin. otuz dokuz bin oldu yani. Yani zaten vallahi hep söylüyorum arkadaşlar rakamları size. Ustadayız. Yani zorluk ustası. Uf be arkadaşlar, bu geldi çok kötü oldu artık. O geldi artık çok kötü oldu. Hadi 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 hadi. Senin senin Allah. Onun bir şey var. Hadi ölme. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Unutmayın arkadaşlar. Yani işte birisi var, onu yakalayacağım ve öldüreceğim. Like atın arkadaşlar. Hoşçakalın.